Buse! Öykü neredesiniz?
Buradayız anne, bahçedeyiz.
Aa.
Tada, sürpriz. Beğenmedin mi sürprizimizi?
Yok beğendim. Beğendim. Sadece biraz şaşırdım.
Ya Öykü'ye balık sözüm vardı da bir gün beraber yaparız demiştim.
Asıl sürprizi bana Dündar abim yaptı. Beni okuldan aldı, alışverişe gittik, malzemelerimizi aldık, balık yaptık, salata yaptık. Sonra çok eğlendik biz Dündar abimle. Un savaşı bile yaptık.
Öyle mi?
Hı hı, çok eğlendik biz Dündar abimle, değil mi Dündar abi?
Evet, hem de nasıl. Uzun süredir bu kadar çok eğlenmemiştim. Sağ olsun Öykü benimle salatanın sırlarını paylaştı.
Paylaşacağım tabii, ortak olduk biz.
E hadi oturalım o zaman. Balıklar soğumasın.
Evet, kurt gibi acıktım ben.
Hadi. Hadi Yeşim. Bak kurt gibi acıkmış Öykü de. Şöyle. Al bakalım. Umarım beğenirsin.
Biz yaparız da annem beğenmez mi? Değil mi anne?
Hı hı. Kesin beğenirim. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Aa! Salatanın servisi yok. Biz neyle koyacağız tabağımıza ya?
Aa evet, onu unutmuşum. Ben hemen getiririm.
Dündar sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yapmışım Yeşim?
Öyküyü okuldan almalar, buraya gelip sofra hazırlamalar, beni evde karşılamalar. Yapma bunu Dündar.
Yapacağım Yeşim. Seni geri kazanmak için ne gerekiyorsa yapacağım.
Dündar.
Yeşim, bak ben senden vazgeçmeyeceğim. Söylediğin hiçbir şeyde kararımı değiştirmeyecek.
İyi ki gitmişim. Limonumuzu da unutmuşuz.
Dündar abi.
Efendim Öykücüğüm.
Keşke sen Hakime teyzemin gerçek çocuğu olsaydın. O zaman benim de gerçek abim olurdun.
Evet ama değil. Değil mi Öykücüğüm? O yüzden çok fazla görüşemeyiz.
Ama niye? Biz Dündar abimle birbirimizi çok sevdik. Görüşmemiz için Hakime teyzemle babamın çocuğu olması şart mı? Yoksa sen sevmiyor musun Dündar abimi?
Yok, sevmemek değil de...
Ben eşim evde yaşıyorum Öykücüğüm. O yüzden çok görüşemeyeceğiz. Yani annen onu söylemek istedi.
Ya babamın çocuğu olsaydın İstanbul'da yaşardın.
Evet, o yüzden görüşemeyiz. Tamam mı?
O zaman telefon numaralarımızı alalım. Birbirimizi özleyince ararız.
Olur. Hadi git o zaman telefonunu getir. Numaralarımızı alalım.
Tamam.
Ya sen ne yaptığının farkında mısın?
Ne yapmışım?
Öykü zaten çok zor zamanlar geçiriyor. Bir de sen onu kullanıyorsun.
Ya ne alakası var? Ben Öykü'yü gerçekten seviyorum. Seni de ikinizi de çok seviyorum. Ve sevdiklerimden vazgeçmiyorum. Benim tek yaptığım bu.
Madem seviyorsun, seven insan sevdiğine zarar vermez. Sen böyle yaparak bana da Öykü'ye de zarar veriyorsun.
Yeşim senin evliliğin bitti. Anladın mı? Bitti. Ne ya bu Murat korkusu?
Getirdim. Hadi sen şimdi telefon numaranı söyle. Sonra ben çaldırırım. Sen de kaydedersin.
Olur. Yaz bakalım hadi. 0539 625.
Bittin Yeşim, bittin. Öyküyü rüyanda bile göremeyeceksin. Tarık Yenersoy'u aptal yerine koymak ne demekmiş göstereceğim sana.
Aa, Öykücüğüm hayır, hayır. O kase ağır, sen şunu götür. Hadi.
Hayır, taşıyabiliyorum ben. Babacığım.
Murat, bu ne ya? Ne çat kapı geliyorsun bir de zile basmıyorsun.
Nerede o?
Kim nerede?
Dündar denen şerefsiz nerede?
Kızım hadi sen bunu götür içeri.
Tamam.
Halüsinasyon mu görüyorsun sen ya? Ne Dündar'ı?
Öyküyü okuldan almış şerefsiz bugün.
Allah Allah. O nasıl oluyormuş? Her gelene çocuğu mu veriyorlar okulda? Ne oldu Murat, sen boşanmak mı istemiyordun? Böyle bir aklın karıştı boşanınca.
Saçmalama Yeşim, saçmalama.
Saçmalayan ben değilim. Sosyopat mı kesildin başıma, psikopat mı, her ne zıkkımsa defol git, bir daha da çat kapı gelme evime.
Öyküyü okuldan almış diyorum sana.
Ben de sana öyle bir şey yok diyorum, bırak kolumu, haddini aşma.
Anneciğim, tabakları ben makineye koyabilir miyim?
Güzel kızım benim. Bir tanem papatya. Sen bugün okuldan eve nasıl geldin bir tane?
Servisle.
Servisle mi? Bugün.
Evet, ben hep eve servisle geliyorum.
Ama beni bugün okuldan aradılar kızım. Öyküyü abisi alacak, izin veriyor musunuz dediler.
Bilmem, belki diğer öyküyle karıştırmışlardır. B sınıfında bir tane daha öykü var çünkü.
Öyle mi? Başka bir öykü daha mı var? Evet. Belki de karıştırmış olabilirler. Doğru. Doğru.
Anneciğim, tabakları makineye ben koyabilir miyim? Ne olur, ne olur.
Kızım, tamam bak ne yapalım biliyor musun? Sen içeri git, beni bekle, beraber yapalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Senin sinirlerin mi zayıflamış, artık yaşlandın mı, bunadın mı, ne olduysa bence git bir doktora görün. Ha, bir de unuttuysan hatırlatayım, biz boşandık. Ben artık bekar bir kadınım, öyle evime çat diye gelemezsin. Tamam mı? Hadi güle güle, çıkarken de kapıyı kapat.
Yeşim, her şey yolunda mı?
Yolunda abi, yolunda. Sayende. Çok teşekkür ederim. Eğer haber vermeseydin olacakları tahmin bile edemiyorum.
Yani teşekkürlük bir şey yok Yeşim. Ya benim yaptığım şeyin yanında lafı bile olmaz.
Abi tamam, kapattık o konuyu. Belki böylesi daha iyi bile olmuştur. Bak Murat'tan boşandım. Kurtuldum. Artık sen de geçmişi düşünme.
Tamam, denerim. Öykü nasıl? İyi mi?
İyi iyi, merak etme.
Tamam, Öykü yok benim için.
Öperim. Tekrardan çok teşekkür ederim abi. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım.
Anne,
Efendim?
kızdın mı bana?
Yo, niye kızayım sana?
Dündar abim ben eve getirdim ya ondan.
Yani kızmadım ama bir daha yaparsan kızabilirim.
Babam öyle gelince yanlış bir şey yaptığımı anladım zaten. Merak etme, bir daha yapmam.
Canım benim, canım. O yüzden mi servisle geldiğini söyledin?
Evet, çünkü sana kızacaktı ama senin hiçbir suçun yoktu.
Canımsın sen benim, canım. Anneni kurtarmak için mi yaptın? Teşekkür ederim canım kızım benim. Ama bak, yine de ne olursa olsun hiç yalan söyleme, tamam mı? Hep doğruları söyle. Hep dürüst biri ol. Eğer başına illaki bir şey gelecekse de doğruları söylediğin için gelsin. Tamam?
Tamam, söz.
Aferin sana. Aferin sana, aferin. Hadi bakalım. Yat. Güzelim benim, güzelim. Oh, oh, oh. Birazcık böyle kalabilir miyim?
Olur.
Yeşim, konuşmamız lazım.
Ya sen laftan anlamıyor musun Dündar ya?
Ya ben değil sen anlamıyorsun Yeşim. Ne kadar inatçısın ya sen. Yeşim boşandın sen, boşandın. Hür bir kadınsın ya artık, özgürsün. Dün gece eski kocan geldi diye beni paketledin.
Benim dilimde tüy bitti artık sana dert anlatmaktan. Uğraşamayacağım. İşim var, çekil.
Yeşim.
Ya bu ne şimdi ya? Rezil oluyoruz. Git hadi, tamam.
Ya gitmiyorum. Yeşim bak, ben senin her zaman yanındayım. Benden nerede durmamı istiyorsan ben orada duracağım. Ama bir güven ya artık bana.
Önümde durma. Önümde. Anladın mı? Çekil.
Seni evden kovmasından mı korkuyorsun? Korkma. Ben sana bu evin daha güzelini alırım. Parasızlıktan mı korkuyorsun? Benim olan her şey senin.
Benim hiç kimseye ihtiyacım yok. Ne bu evden olurum diye zerre korkuyorum ne de parasız kalırım diye endişe ediyorum. Benim tek bir derdim var, o da Öykü. Adamın elinde video var, video. Eğer velayeti alırsa işte ben bununla başa çıkamam. O yüzden Dündar, önümden çekil ve bir daha karşıma çıkma. Bana dünyanın bütün aşklarını, bütün zenginliklerini kapıma yığsalar ben yine de Öykü'yü alıp giderim. O yüzden çekil. Ah kafam, ah. Zamanında verecektim o görüntüleri polise.